Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Aşık Veysel Şatıroğlu anısına hazırladığımız ikinci videomuza hoş geldiniz. Birinci videomuzda Ben Gidersem Sazım Sen Kal Dünyada adlı eseri kısa sap bağlama üzerinde işlemiştik. Şimdi de uzun sap versiyonunu hazırladık, yayınladık. Şimdiden başarılar diliyoruz. Aşık Veysel ustamızı da saygı, sevgi, rahmetle anıyor, yad ediyoruz. Evet, notaları mutlaka edinin, noktadan virgüle kadar mızrap yönleri olsun, nota kalıpları olsun önemlidir. Karşınızda bir kanıt olursa daha güzel çalacağınıza inanıyorum. 2 dörtlük usulde yazılmış bir eserdir. İlk 3 ölçüsü, birinci portenin ilk 3 ölçüsü zaten notaların altında da yazıyor. Notaları edinenler görecek. Intro bölümü olarak geçiyor. Intro normalde eserde yok ama biz kattık. Farklı bir hava estirmek istedik. Intronun ilk iki ölçüsünü okuyorum. Röprizli zaten. Birinci dolap, ikinci dolap farkları var. Türkü içerisinde dolap farkları zaten çok var. Dikkatlice dinleyelim, etüdünü ona göre yapalım. Evet, ilk iki ölçüyü okuyorum. Zaten röprizli dediğim gibi. Es, do, si, do, si, si, la, si, la, re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Burada re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol dediğim yer birinci dolap ve röpriz var, başa attı bizi. Es, do, si, do, si, si, la, si, la, la. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re. Bakın az önceki yeri okumadım. Re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol aradan kalktı röpriz yapınca. İkinci dolaba geldik. La, mi, fa, mi, re, do, si, do, re dediğimiz yere geldik. Introda dolap farkları var. Dikkat ediyoruz. Şimdi bu başlangıçtaki esimiz 16'lık estir. Bunu vurmayacağız. Sesli olarak alt telden ve biz sessiz olarak geçeceğiz. Sonra 2.32, 2 de 16'lık notam var. Do, si, do, si. İkisi 32, ikisi 16'lık. Es dedikten sonra 1 ve 3. parmağımı aynı anda bu arada si bemol 2 ve do seslerine kapatıyorum. Es dedikten sonra arkadaşlar ilk kapanan nota do olduğu için mızrabı yukarı doğru vurup bir do sesi alıyorum. Bakın.
Hemen ardından da parmağı hafiften sert çekip burada si sesini çekme mantığıyla alıyoruz. Zaten çekme işareti de orada yer alıyor. Bakın. İkinci bir mızrap yok. Birinci parmağım do ile aynı anda kapandığı için bu hareketi yapma olasılığı da yüksek oluyor haliyle. Bakın çekme tekniğiyle si'yi çıkarttım. Çünkü 32'lik olduğu için orada mızrabı karıştırma ihtimalimiz yüksek. Ona böyle aman <laughs> vermemek için mecburen yukarı doğru do, si'yi de çekme yapıyoruz. Sonra bir daha do si geliyor. Bunlar da 16'lık mızraplı aşağı yukarı yani. Bakın do si do si 32'likler hızlı do si do si pardon do si do si şeklinde geliyor. Do si do si do si do si do si do si şeklinde aldık. Sonra si la si la. Toparlayalım burayı bir. Es do si do si si la si la. Hızlanınca es do si do si si la si la şeklinde gelecek yavaş yavaş. Es do si do si si la si la. Yaptıktan sonra kritik bir nokta geliyor. 2 16 4 32'lik. 1 ve 3. parmaktan yardım alarak re mi yapıyorum. Sonra 1 ve 3. parmağı tekrar kullanıp geriye doğru gidiyorum. Do si la sol. 4 tane 32'liğim var. Do si la sol, do si la sol. Hızlanınca da böyle bir şey olacak. 3 1 boş, boş. Solü üst telden alıyorum ve mızrabı üstten aşağı doğru geliyor yani. Do si la sol. Re mi do si la sol. Re mi do si la sol. Buradan ayrılırken dikkat bakın. Re mi do si la sol. Pataküte gitmeyeceğiz. Hemen ardından da 2.32, 1.16, 4.32'lik. Yani mi re mi do si la sol. Re mi yerine mi re mi kullanmış, devamını da aynı almış. 1 ve 3. parmakları aynı anda re ve mi sesine kapatıyorum bakın. Üçünde de mızrap var. Aynı anda kapatarak yapmazsak bu işlemi çok zor olur. Parmaklar zıplar ve sesleri yarım verir. Bakın. Yerine zaten sesin netliklerini duyabilirsiniz. Bakın pataküte gitmektense daha net olması için aynı anda kapatmak mantıklı. Mi re mi dedikten sonra do si la sol tekrar geliyor. Mi re mi do si la sol. Mi re mi do si la sol. Hızlanınca böyle olacak. Mi re mi do si la sol. Mi re mi do si la sol. Mi re mi do si la sol. Şimdi burayı bir birleştirelim. Re mi do si la sol. Mi re mi do si la sol.
Bakın. Re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Sollerden sonra nefes payım yok. Hemen gelmem lazım. Re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Intronun ilk iki ölçüsü birleşsin. Sonra ikinci dolabı kalıyor. Onu da işleyeceğiz ve devam edeceğiz. Es, do, si, do, pardon. Es, do, si, do, si, si, la, si, la, re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Bir daha alayım ve ikinci dolaba geçelim. Es, do, si, do, si, si, la, si, la, re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. İkinci dolabımızda la kararla başlıyor. Bir dörtlük la. La. Yaptıktan sonra 3 ve 4. parmakla 10, 11 mi, fa natürel. Mi, fa, mi, re. Bakın 3, 4, 3, 1. Re'yi de 1 ile aldım. Mi, fa, mi, re. Dedikten sonra hızlı bir şekilde do yapıyorum. Si'yi 5. perde si bemol 2'den alıyorum. Do, si, do, re. 3, 4, 3, 1, 1, 5, 1, 1. Buna dikkat. Bu kalıp 32'lik olduğu için mi, fa, mi, re, do, si, do, re bizi biraz zorlayabilir ama dikkat edersek mızrapı düzenli vurursak toparlarız. Mi. Üçüncü parmağımızla da mi alıyoruz. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re. Aslında bu ölçü buraya kadar, mi diğer ölçüde birleştirsin diye böyle aldık. Intronun bilerek üzerine düştüm çünkü zor yanları var. Şimdi introyu toparlayalım. 1 ve 2. dolap tekrarına dikkat ederek bir kez çalıp bitirelim. Es, do, si, do, si, si, la, si, la, re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Es, do, si, do, si, si, la. Şimdi ikinci dolap. La, dikkat. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. Evet, şimdi saz bölümünü de ben bir okuyayım sizlere. Mi ile başlıyor. Az önce birleştirdiğimiz mi sekizlikle. Mi, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, re, si, do, si, do, do, si, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, la, si, la, si, la, la. Buraya kadar gelelim. Şimdi burada 1 ve 2. dolap tekrarları var ve 32'lik böyle can alıcı noktalar var. Onlara geleceğiz. Evet. Şimdi mi'de kalmıştık en son 3. parmakla.
Do'yu üst telden alacak şekilde 7. perdeden baş parmakla mi, do, re, mi, mi. Mi'nin birini bakın 3 ile birini 1 ile değiştiriyorum. Mi, do, re, mi değiştir, mi, mi, sol, mi, mi. Burada 2 32'lik geliyor bakın. Mi, sol çarpma yapıyorum solü. Mi'ye mızrabı vurdum. Sol çarpma geliyor. 32'lik iki tane var. Mi, sol, mi, mi. Sonra 8'lik ve 16'lık mi yukarı yukarı. Mızraplar önemli. Mi, sol, mi, mi. Bu. Mi, sol, mi, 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 re deyip geri geldim. Mi, re, mi, do. Yine üst telden do kullanarak mi, re, mi, do. Buna dikkat. Mi, re, mi, do. Toparlayalım. Mi, do, re, mi değiştir. Mi çarpma. Mi, sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi. Burada 2 32 1 16 var. Bakın. Re, mi, re, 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 mi, re, mi. Farkındaysanız iki parmakta aynı anda kapalıyken yapıyorum. Başta yaptığım gibi. 1 ve 3 kapalı aynı anda. Do, re, re, si, do, si, do, do, si. Bakın yine hemen hemen aynı teknik ama farklı nota. Do, si, do. İki parmak aynı anda kapanıyor. 3 mızrapta. Do, re, re, si, do, si, do, do, si. Ben bir toparlayayım buraya kadar yine. Mi, do, re, mi değiştir, mi. Çarpma, mi, sol, mi, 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 re. Dikkat, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, re, si, do, si, do, do, si. Hemen ardından si, do, re, do, si, do, si, la, si. Bu kalıp biraz sizi zorlayabilir. 1, 1, 3. Aşağı aşağı yukarı mızraplarla 1 16 2 32. Si, do, re. Yaptığım sonra do, si, do. Yine 1 16 2 32'lik. Bu sefer parmak 1 1 3 şeklinde. Do, si, do, si, do, re, do, si, do. Si, do, re, do, si, do, si, la, si. Hemen ardından da 2 32, 3 tane de 16'lık. Si, do, re, do, si, do, si, la, si. Si, do, re, do, si, do, si, la, si. Si, do, re, do, si, do, si, la, si. Si, do, re, do, si, do, si, la, si şeklinde gelecek. La, si, la, si, la, la. Burayı da alıyoruz. Saz bölümü bitmedi. Şimdi saz bölümünün son bir ölçüsü kaldı. Birinci dolap röpriz atacak bizi saz bölümünün başına. Yalnız ikinci dolap da var. İki ölçü kaldı diyebiliriz.
Çok kritik bir nokta var. Orta tele geçeceğiz buradan. La, si, la, si, la, la dedikten sonra en üst teldeki üçüncü perde hatırlayın. La, üst boş sol, 5. perde si bemol 2, 7. perde serçe parmakla do, orta tel boş re, 3. perde mi, 5. perde fa diyez 3, 7. perde sol. Perdeleri kısadan hatırlattık. Şunu yapıyoruz. La sol la si do re mi, sol fa mi re mi do re mi, la sol la si do re mi, sol fa mi re mi do re mi şeklinde gelecek hızlanınca. Nasıl olacak anlatalım. 4 tane, 6 tane 32'lik, 1 16'lık var daha doğrusu. Aşağı yukarı mızraplarla. La sol la si do re mi. En son sesimiz 16'lıktır. La sol la si do re mi. Parmakları açmak ve düzenli basmak, net basmak önemli. La sol la si do re mi, la sol la si do re mi, la sol la si do re mi. Buna dikkat. La sol la si do re mi. Aşağı yukarı mızraplar. Bir tane 32'lik esimiz var burada. Es dedikten sonra serçe parmakla 7. perde orta tel sol. Yukarı doğru mızrap vuruyoruz. Bu çok önemli. Es'i bir nota sayıp aşağı doğru vurduğumuzu kabul edip solü de yukarı. Sol fa mi re mi do re mi. Sol fa mi re mi dedikten sonra do'yu da serçe parmakla. Bakın çok fazla, haddinden fazla açılmalar var burada. Egzersiz tabanlı çalışmalar yaparsak bunları almamız kolay olur. Parmaklar ne işkenceler çekiyor görün. Evet. Sol fa mi re mi do re mi. La sol la si do re mi. Sol fa mi re mi do re mi. La sol la si do re mi. Sol fa mi re mi do re mi. Buna dikkat ediyoruz. Birinci dolabımız bu. Şimdi geldik ikinci dolaba. İkinci dolapta da şan bölümüne bir bağlantı oluyor. İki tane karar vuruyor. Noktalı 8'lik ve 16'lık la. La, la, karar la vurdum. Hemen ardından la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Yine üst ve orta teli kullanarak la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. 1, 2, 4 parmaklarla la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Eğer bu videoya kadar geldiyseniz zaten buradaki yerleri biliyorsunuzdur arkadaşlar. Daha önce bol bol buraları geçtik zaten. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Evet. Şimdi intro ve saz bölümünü toparlayacağım hızlı bir şekilde, sonra şana geçeceğiz. Şanda çok fazla zorluk yok zaten. Es, do, si, do, si, si, la, si, la. Dikkat. Re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Es, do, si, do, si, si, la, si. İkinci dolap. La. Dikkat. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. Do, re, mi. Saza geçtim. Mi, mi, sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi.
re, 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 mi, re, mi, do, re, re, si, do, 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 si, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, la, si, la, si. Şimdi birinci dolap. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi, başa. Do. Bakın başa döndüğümde birinci parmakla alt elden do'yu başlatıyorum, unutma. İlk başta mi, do, re üst telden başlıyordu do. Biz oraya 5 yazmışız ama siz dönüşte mecburen buradan alın. Do, re, mi değiştir mi. Mi, sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, si, do, si, do, do, si, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, la, si, la, si, la, la. Şimdi ikinci dolap. La, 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 sol, la, si, do, re, mi, fa, sol şeklinde geliyor. Evet, şan bölümünü de yine bir okuyalım. Ardından çalmasına geçelim. Şimdi la, sol, la, si, do, re, mi, fa. Aslında buradaki son sol ölçünün içerisinde değil, ikinci dolabın içerisinde değil. Bağlantı olsun diye buradan aldık. Normalde şan bölümünde yeni ölçünün içerisinde bu. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, do, si, do, si, si, la, si, la. Tanıdınız değil mi? İlk baştaki ilk ölçü. Hemen ardından birinci dolap la, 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 sol, la, si, do, re, mi, fa. Burayı da tanıdınız değil mi? Saz bölümünün bitiminde ikinci dolapta, burada da birinci dolap olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada röpriz var. Ha, bir kez okuduk, geldik baktık, röprizin tepesinde de 2 yazıyor. Diyor ki sana bir kez okumuştun, 2'yi gördüğün zaman iki kez daha oku. Toplamda 3 kez burayı okuyup çalacaksın. Ama ilk iki seferde birinci dolap, üçüncü seferde ise ikinci dolabı. Şimdi nasıl olacak? Çalalım, o şekilde etüdünü yapalım. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol demiştik. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar 1 ve 2. parmaklarımızı 12. ve 14. perde fa diyez 3 ve sol'e aynı anda kapatıyoruz. Sol, fa, sol, aşağı yukarı aşağı mızraplarla sol, fa, sol, 2-32 1-16'lık. Bakın. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, sol, sol. Zaten buradaki son vurduğumuz sol sesi 8'lik olduğu için telaş yaptırmasın size. 8'lik olduğu için gözü kaydırıp parmağı buraya hazırlamak bence çok basit olacak. Bakın. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, sol, sol. Telaş yapmanıza gerek yok.
La sol la si do re mi fa sol sol sol. Hızlı da gelseniz yine de yetişiyor. Şimdi 2, 1 ve 2. parmaklarla sol fa sol dedik. Hemen ardından sol fa mi mi sol fa sol mi re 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 sol re re. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Diğer yerler zorlamadığı için detaya girmedim. Re re sol re re 1 1 4 1 1. Bakın arada 5-6 perde birden var. 1 4 1 yapıyoruz. Buna dikkat. Evet. Bağlantı bölümünden tekrar alıyorum son kez. La sol la si do re mi fa sol. Dikkat. 2 1 sol fa sol sol fa mi mi sol fa sol mi re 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 sol re. Pardon arkadaşlar, toparlayalım burayı, çok özür dilerim. La sol la si do re mi fa sol sol fa sol sol fa mi mi sol fa sol mi re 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 sol re re. Es dos do si si la si la. Birinci ölçüde intronun birinci ölçüsü es dos do si si la si la. Aynı şeyler burası saz cevabı olarak geliyor. Evet. Birinci dolabımızı burada yapıyoruz. La, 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 sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Saz bölümünün ikinci dolabı burada birinci dolap oldu. Şimdi burayı şan bölümünü bir kez çalmış olduk. 2 ve 3. tekrarını da yapıp sonra devamına bakalım. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, dos, do, si, si, la, si, la, la. İkinci la dönüş. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, dos, do, si, si, la, si, la, la. La, la, si, la, sol, la, si, do, re, mi. Bakın geçtik ikinci dolaba. La, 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 si, la, sol, la, si, do, re, mi. Bildiğimiz geçişler. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi. Evet, şan bölümü de bu şekilde. Aslında türkünün sıralaması ve aranamelerde nelerin geldiği bana göre önemli. Çünkü aranameler çok kritik. Hele ki la, sol, la, si, do, re, mi, e, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi aksak olan bölüm var. Orası biraz daha kritik. Şimdi 20 küsur dakikaya gelmişiz. Çok fazla uzatmadan ben size önce intro, sonra saz, sonra şan bölümünü çalıyorum. Bu arada şan bölümü bitmedi. Devamı var. Saz bölümünün basitleştirilmiş hali. Ben orayı da çalacağım sizlere. Ekstra bir uğraşa girmedim orada. Orayı size bırakıyorum. Sadece okuyup çalıp geçeceğim.
En baştan, en kelleden geliyorum, hadi bakalım. Es, dos, do, si, si, la, si, la. Dikkat. Re, mi, do, si, la, sol, mi, re, mi, do, si, la, sol. Es, dos, do, si, si, la, si, la. İkinci dolap. Mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, re, si, do. Pardon, do, re, re, si, do, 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 si, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, la, si, la, si, la, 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 sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi. Birinci dolapta do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, mi, re, mi, do, re, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, re, si, do, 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 si, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, la, la, si, la. Şimdi ikinci dolap. Dikkat. La, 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 sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, şan. Sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, do, do, si, si, la, si, la. Birinci dolap. La, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, dos, do, si, si, la. Tekrar birinci dolap. La, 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 sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, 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 sol, re, re. Es, dos, do, si, si, la. Şimdi ikinci dolap. La, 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 si, la, sol, la, si, do, re, mi, do, re, mi, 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 re, re, do, re, mi, re, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, si, la, la. Bakın dikkat. La, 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 si, la, sol, la, si. Benzer bir yer. Do, re, röpriz yaptı. Mi, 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 re, re, do, re, mi, re, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, si, la, si, la, si, la, la. Ve sonra da kararla bitirdi.
Arkadaşlar buraya kadar geldik. 25 dakika oldu ama her zaman şunu vurguluyoruz. Biz istiyoruz ki videolar bilerek uzun olsun, daha detaylı anlatalım, daha böyle bir içeriğine girelim. Siz de sanki evde, iş yerinde, nerede olursanız olun kendinizi bir kursta, kursiyermiş gibi, ders alıyormuş gibi hissedin mantığıyla ilerliyoruz. En azından bize göre bu şekilde. Hatalarımız var. İlla ki bunları kabulleniyoruz. Olan hatalarımız için de af diliyoruz. Kusura bakmayın diyoruz. Dilimizin döndüğünce, elimizin yettiğince bir şeyler yapıp paylaşmaya çalışıyoruz. Hepinize başarılar dileriz arkadaşlar. Bu türkülerin kıymetini, bu emeklerin kıymetini bilin. Notaları mutlaka edinin. Görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıya tıklayarak da bağlama eğitim kanalımıza abone olabilirsiniz.